Kim var orada? Kim geldi Fatma nine?
Ben geldim Murat.
Zehra?
Burada diyorsan burada yaşayalım. Yeter ki...
Hayır. Son defa söylüyorum, hayır.
Bırak gözlerimi seninle bölüşeyim.
Bırak bu pembe lafları, gerçeği gör. Bir gün bıktım artık diye haykıracaksın. Bir gün evde Zehra diye seslenince kimse cevap vermeyecek. İşte gerçek bunlar. İşte bunları gör ve evine dön.
Murad'ım, sevgilim.
Defol buradan, defol! Git evine. Beni yalnız bırak.
Peki Murat. Gidiyorum. Ama senden asla ayrılmayacağım. Ümitle beni çağıracağın günü bekleyeceğim.
Boşuna bekleme. Seni çağırmaktansa ölmeyi tercih ederim.
Seni son bir defa öpebilir miyim?
Biliyor musun, kovdum onu Fatma nine. Halbuki onu deliler gibi seviyorum. Ama günün birinde beni terk edeceğini bildiğim için kovdum onu. Haklıyım değil mi Fatma nine? Haklıyım değil mi, söylesene! Sana yardım edebilirim Fatma nine. Odunları kıramam ama içeri taşıyabilirim. Hayır mı dedin? Anlıyorum. Kıyamıyorsun bana. Ne yapalım? Bana da tembel bir kedi gibi gezmek kalıyor. Fatma nine. Fatma nine.
Zehra. Zehra. Zehra.
Hiçbir ümit kalmadı hayattan, aşktan yana. Artık yoldaşım oldu karanlık dünyam bana. Hiçbir ümit kalmadı hayattan, aşktan yana. Artık yoldaşım oldu karanlık dünyam bana. Şu zavallı gönlümün ne kadar derdi varmış. Şimdi anladım, insan ümitsiz de yaşarmış. Gelmez ki zalim yıllar, dönmez ki zaman geri. Şimdi kalmadı artık yaşamamın değeri. Gelmez ki zalim yıllar, dönmez ki zaman geri. Şimdi kalmadı artık yaşamamın değeri. Ah,
Düşün Fatma nine, tam 7 ay oldu Zehra'dan ayrılalı. Acaba o da senin kadar katlanır mıydı bana? Kim bilir, belki de katlanmazdı. Belki de bıktım bu dağda kör biriyle yaşamaktan diye haykırıp giderdi. Fatma nine, onu nasıl seviyorum bilsen. Yüreğim titriyor, içime ateş sarıyor. Bazen kalk git diyorum, kalk git, bul küçük karını. Bana 3 günde tahammül etsen razıyım, yeter ki yanımda ol diye yalvar diyorum. Gideyim mi? Evet mi dedin? Hayır, hayır. Onu mutsuz etmeye, onu karanlık dünyama köle etmeye hakkım yok. Onu sevmeye bile hakkım yoktu Fatma nine. Ama sevdim, sevdim, sevdim.
Fatma nine! Fatma nine! Neredesin?
Koç benim yavrum, koç! Allah analı babalı büyütsün.
Zehra! Neredesin? Gel artık. Bak, bak bu kara dünyada tek başıma kala kaldım. Sana muhtacım Zehra, neredesin? Gel artık, neredesin?
İçimde garip bir his var dede. Mutlaka gitmem lazım.
Aman kızım, daha yataktan yeni kalktın, iyileşmelisin.
Zarar yok dede. Murat çok yalnız kaldı. Bana ihtiyacı vardır. Gidip anlatacağım her şeyi. Kollarına vereceğim oğlumuzu. Belki vazgeçer artık bu deli inadından. Daha fazla tahammülüm kalmadı.
Allah! Dayanamıyorum. Kurtar beni bu azaptan. Bu sessizlik, bu kapkara dünya bana göre değil. Ya canımı al, ya da zorla yanımdan uzaklaştırdığım karımı bana geri gönder. Artık her şeye razıyım. Gelmeyecek. Biliyorum gelmeyecek. Artık yaşamak istemiyorum. Yaşamak istemiyorum. İstemiyorum.
Allah'ım! Yavrum sana emanet. Murat! Murat! Murat!
Zehra! Allah'ım sen bana yardım et. Zehra'nın sesi bu. Zehra!
Murat!
Zehra!
Murat'ım!
Zehra sen döndün ha?
Senden ayrılabilir miydim? Hep yanındaydım Murat!
Zehra'm.
Buraya gel! Ah!
Bu...
Evet, yavrumuz, bizim bir parçamız.
Yavrum, yavrum, yavrum benim yavrum.
Allah'ım!
Allah'ım şükürler olsun sana ya Rabbi. Zehra'm fedakar.